Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda size Hollanda'da yılda nasıl 12.000 euro tasarruf yaptığımı anlatacağım ve madde madde gider kalemlerinin üzerinden geçeceğiz ve bu gider kalemlerinden nasıl tasarruf ettiğimi anlatacağım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu şekilde <laughs> 1 euro, 1 euro, bu ne kadarmış? 2 euro, 20 cent, 50 cent, bu şekilde yavaş yavaş biriktiriyorsunuz. Çünkü euro bir kere dünyanın her yerinde çok değerli bir para. Aynı zamanda enflasyonu da az olan bir para. Yani son 2 senede %10 falan enflasyonu vardı. Ama bu enflasyon da giderek zamanla düşecek. Hollanda'ya geldikten sonra da görüyorsunuz ki tüm Hollandalılar çok tutumlu. Ya ben daha önce çok fazla tutumlu olabilen bir insan değildim. Ama Hollandalıların neden tutumlu olduklarını yavaş yavaş anlamaya başladım. Ve bir süre sonra siz de Hollandalılar gibi yaşıyorsunuz. Çünkü Hollanda gerçekten pahalı bir ülke. Servis sektörü, ulaşım sektörü, kira ödeyeceksiniz. Belli bir süre ev alamayacaksınız maalesef. Buna da bir takım paralar harcamanız gerekiyor. O yüzden de yavaş yavaş paranızı biriktirmeniz ve tasarruf etmeniz gerekiyor. Tatile gideceksiniz. Euronuz çok değerli. Euronuzda enflasyon yok. Dünyanın her yerinde geçerli bir para. O yüzden Hollanda'da tasarruf etmek çok önemli. Hollandalılar zaten tutumlu olmalarıyla biliniyor. Çevre ülkelere alışveriş yapmaya gidiyorlar. Özellikle Almanya'ya gidiyorlar market alışverişi için ya da alkol alışverişi için. İkinci el alışveriş kültürü burada çok yaygın. Birisine genellikle kombiniyle ilgili bir iltifat ettiğinizde birkaç defa bizim başımıza geldi. İşte diyor ben bunu ikinci elden aldım 20 euro, nasıl sadece güzel falan değil mi diyor. Böyle dönüyor gösteriyor. Yani ikinci el alışveriş burada çok yaygın. Çok enteresan örneklerden bir tanesi. Benim daha önce bir müdürüm vardı. Onlar tabii ki de ekonomi konuşmayı falan çok seviyorlar. Eğer bir Hollandalı'yla iletişime geçmekte zorlanıyorsanız ya Hollanda ne kadar pahalı ya falan her şey çok pahalı dediğiniz anda direkt zaten konuya atlıyorlar ve muhabbet bu şekilde <laughs> kendi kendine gelişiyor. Ben de bunu bildiğim için Hollanda'daki hayattan falan konuşurken işte Hollanda ne kadar pahalı olduğundan biraz bahsettim ona. İşte o zaman da Rusya ile Ukrayna savaşı yeni başlamıştı. Sonra o bana dedi ki ben evde çocuklarıma 3 dakika duş alma süresi belirledim. 3 dakikayı geçtiği anda hepsini duştan <laughs> çıkartıyorum demişti. <laughs> İnsanlığın geldiği son nokta. Düşünsenize kolunda saat var, 3 dakikayı geçtiği anda kapıyı tekmeliyor, çıkın çıkın duştan diye bağırıyor. Ve bunu gurur duyarak söylüyor. Çünkü Hollandalılar tutumlu olmayı çok seviyorlar. Ve şimdi size 10 tane ipucu vereceğim aslında. Hollanda'da nasıl tasarruf ediyorum, siz nasıl tasarruf edebilirsiniz, bunların üzerinden geçeceğiz. Bir kere Hollanda'ya geldikten sonra en büyük gider kaleminiz kesinlikle kira olacak. Yüksek nitelikli göçmen olarak geldiğinizi varsayarsak muhtemelen şehir merkezinde bir iş yeriniz olacak ve sizin de eviniz şehir merkezlerinde olacak. Şehir merkezindeki kiralar da 1500 ile 2000 euro arasında değişiyor. Ama işte bunu eğer uzun süre ödemeye devam ederseniz ekonomik olarak bu sizi çok zorlar. Hem ev bulmak çok zor bir kere, hem depozito vermeniz gerekiyor. Biz mesela tuttuğumuz iki eve ikişer tane depozito bir de bir kira vermek zorunda kaldık. 1500'den 3 ile çarpsanız 4500 euro yapar. 1700'den de 3 ile çarpsanız 5100 euro cebinizden tek seferde çıkması gerekiyor. Sonra da depozitoyu geri alabilecek misiniz? Depozitoyu size ne zaman verecekler? Nelerden kesinti yapacaklar? Bunlarla ilgili kafanızda şüpheler oluşuyor. Ve bu da hayatınızı çok zorlaşıyor. Çünkü kesinlikle şirketler kesinti yapmaya çalışıyor. En az %10. Hatta yaşadığı problemler nedeniyle depozitosunu falan bırakıp evden çıkan Türkler de tanıyorum. Eğer bu videoyu izliyorlarsa onlara da selamlar olsun. Hollanda'ya geldikten sonra yapmanız gereken en önemli şey, çünkü en fazla buradan tasarruf edebileceksiniz.
Bir an önce ev almak. Zaten yüksek nitelikli göçmenlere maaşla ilgili sürekli bilgiler veriyorum. İşte 70 bin eurolardan 80 bin eurolardan bahsediyorum. Bankaya gittiğinizde çünkü maaşınızın 5 katı kadar kredi çekebileceksiniz. Bu da zaten 350 bin euro, 400 bin euro, 450 bin euro civarı falan bir para yapıyor. Sonra ev aldıktan sonra bakacaksınız ki aylık ödemeleriniz otomatik olarak düşüyor. Çünkü ortalama bir ev kirasında şu an yaklaşık 1715 euro diyelim. Onu da kolay hesap yapabilmek için söylüyorum. Normalde daha fazladır bence. Çünkü şu an biz bu eve ödediğimiz aylık tutar, kredi tutarı 1615 euro, 1616 euro. 100 euro buradan bir tasarruf ediyoruz çünkü ev satın aldık. Aynı zamanda ev de bizim. Tabii bunun psikolojik olarak rahatlıkları falan filan da var. Bir de devletin şöyle bir paketi var aslında. Eğer siz bankadan kredi çekerseniz ödediğiniz kredi tutarının faizinden bir kısmını size geri ödüyor. Yani biz 1616 euro ödüyorduk ya, bunun 1000 eurosu ana para, 600 eurosu da faiz. Devlet de diyor ki bu 600 euronun bir kısmını ben sana geri ödeyeceğim diyor. Biz de 30 yıl boyunca bu krediyi ödeyeceğimiz için ortalama tutarı hesapladık. Devlet acaba bize ne kadar para geri veriyor diye. Bunun da ortalama tutarı 300 euro. Yani bizim ödememiz gereken kredi tutarı, hatta buna kira da diyebilirsiniz, 1315 euro civarına falan gelmiş oluyor. Ortalama kiraya da 1715 euro demiştik. Yani cebimize her ay aslında 400 euro para kalıyor. Ve sadece ev alarak yani bunu yapmış olduk. Zaten Hollanda'ya geldikten sonra benim en büyük hayallerimden biri bu gider kalemini olabildiğince azaltmaktı. 400 ile 12 çarpsanız 4800 euro yapar. Kolay hesaplama yapabilmek için 5000 diyelim, 3 ile çarpalım. 3 yıllık bir birikim yaptığınızı varsayalım. 15.000 euro. 15.000 euroyu da çok güzel araba alabilirsiniz. Evinize yatırım yapabilirsiniz. En önemli şeylerden bir tanesi. Mesela evinizin izolasyonu ile ilgili sıkıntı vardır. Ona yatırım yaparsınız. Böylelikle evinizin harcadığı enerjiden de aslında cebinize para kalmış olur. Yani bu 15.000 euroyu nasıl harcayacağınıza kendiniz karar verebilirsiniz. Ama ilk olarak yapmanız gereken şey Hollanda'da yaşadıktan belli bir süre sonra kesinlikle ev almak, hem maddi hem de manevi olarak çok büyük huzura ulaşacaksınız. İkinci olarak tasarruf yapabileceğiniz konu kesinlikle doğalgaz. Şimdi sudan çok fazla tasarruf yapamazsınız. Zaten biz şu an aylık 22 euro ödüyoruz. Eski evde 30 euroydu. Elektrikten de çok fazla tasarruf yapamazsınız. Kışın elektriği kullanmanız gerekiyor. Çünkü Hollanda'da güneş yok. Elektrik şart. Bu ikisinden tasarruf yapamazsınız ama doğalgazdan çok güzel tasarruf yapabilirsiniz. Ben mesela doğalgaz şirketinden geçen yıl 589 euroluk bir geri ödeme almıştım. O da şöyle oluyor. Önce bir sözleşme imzalıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben elektrikle doğalgazı şu kadar kullanırım tahmini. Onun için de aylık olarak 180 euro ödemem gerekiyordu. Her ay bunu ödedim. Yıl sonunda da diyor ki bu şirket, bakalım Deniz İskender yıllık olarak ne kadar elektrik ve gaz harcamış diyor. Eğer sözleşmenizden daha fazla harcarsanız cebinizden ekstra para çıkması gerekiyor. Gazı ve elektriği doğru bir şekilde kullanabilirsiniz. Cebinize para kalıyor. Benim senaryomda bu 600 euroydu. Peki biz doğalgaz konusunda neleri farklı yapmaya çalışıyoruz? Bunların üzerine geçeceğim. Bir kere bir mobil uygulama var. Mobil uygulamadan günlük olarak elektrik ve doğalgaz kullanımınızı görebiliyorsunuz. Evinizde akıllı sayaçlar varsa. Eğer evinizde akıllı sayaçlar yoksa kesinlikle bunu bir taktırmanız gerekiyor. Bu en önemli şeylerden bir tanesi. Bir de Hollanda'da <laughs> yazılı olmayan bir kural var. Herkesin burada yazılı olmayan bildiği bir şey var. Hollanda'da her evin içi 21 derecedir. Tabii ki de bu bir kural değil ama o kadar kişi hesaplamış ve ideal sıcaklığın 21 derece olduğuna karar vermiş. Yani bir Hollandalı'yla konuştuğunuzda Onların da size kesinlikle söyleyeceği, eğer eviniz 25 derece falansa mesela muhtemelen size kızar yani. Bir de şunu söylemem lazım size. Bizim evimiz iki katlı. Hani birinci katta yaşıyorsak sadece birinci katın kaloriferlerini açıyoruz. İkinci katta yaşıyorsak da ikinci katın kaloriferlerini açıyoruz. Eğer evden ayrılıyorsak da doğalgazı kapatıyoruz tamamen. Ocağı elektrikliye çevirdik. Şimdi banyolardan bir tanesinde elektrikli kalorifer var. Bunu da yeni aldık. Mobil uygulama üzerinden istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Sıcaklığını falan ayarlayabiliyorsunuz. Bu işinizi çok kolaylaştırdı. Alttan ısıtma var. Isınan hava bu şekilde yukarı yükseliyor ya. İkinci katında sıcaklığını olumlu anlamda etkilemiş oluyor. Bu da çok güzel şeylerden bir tanesi. Bunu da çok kullanıyoruz. Benim bu evdeki hayalim şu. Şimdi şömine sürekli olarak açık kalacak. Elimizden gelince kış ayları boyunca. İkinci katta elektrikli bir kalorifer var demiştim. O açık kalacak. Bir de alttan ısıtmadan da biraz destek alırsak muhtemelen evin sıcaklığını sürekli 21 derecenin bile üzerinde tutmuş olabiliriz. Hatta geçen son 2 gün üst üste mesela şömine kullandık ve evin sıcaklığına baktık. Evin sıcaklığı 25 derece. Orada da şu devreye giriyor o zaman. Sadece şömineyle bile belki evi ısıtabileceğiz yani. Çünkü boruları da ikinci kattan bizim yatak odasından geçiyor ve üste doğru çıkıyor. Yani hem birinci katı hem de ikinci katı güzel bir şekilde ısıtabiliriz gibi geliyor. Ama burada kritik olan nokta şey odun fiyatları. Odun fiyatları da çok pahalı. Yani bu konuda bir yerden toplu falan odun almaya çalışıyoruz. Bu şekilde de doğalgazdan tasarruf etmeye çalışıyoruz aslında. Doğalgaz konusunda size iki tane daha güzel bilgi vereceğim. Bir kere ev alıyorsanız, ev kiralıyorsanız evin enerji etiketini zaten muhtemelen biliyor oluyorsunuz. İlanda yazıyor aslında tüm bunlar. Bunu bir kontrol edin. Eğer B ise, A ise falan özellikle daha fazla o eve ilgi göstermeye ve gerekiyorsa fazla teklifte yapmaya çalışın. Çünkü bu sizin hayatınızı çok kolaylaştıracak ve ödediğiniz gaz tutarını da yavaş yavaş aşağıya çekecek. Bir de biz yeni bir fikirle geldik. Yani kışın doğalgazı kontrol et, elektrik kontrol et. Yani aylık ortalama 300 euro falan harcamanız oluyor aslında gaz için ve elektrik için beraber. Ne yapalım ne yapalım diye düşünürken dedik madem bunlarla hiç uğraşmayalım. Kışın biz Tayland'a tatile gidelim. <laughs> Ay, İnanılmaz ya. Çünkü şimdi yazın tatil yapsanız hani cebinizden bir kere yaz tatili olduğu için çok fazla para çıkıyor. Bu bir cepte, tamam mı? İkinci olarak yok elektrik kontrol et, yok doğalgazı kontrol et. Hollanda'nın bir de üçüncü olarak havası çok kötü, yağmurlu ve rüzgarlı. Bu üçünden de güzel bir şekilde sıyrılmış oluyoruz aslında kışın tatil yaparak. O yüzden de Şubat ayının sonunda 3 haftalığına Tayland'a gideceğiz. <laughs> Üçüncü olarak Hollanda'da en büyük gider kalemlerinizden bir tanesi sağlık sigortası olacak. Doktora gitmeseniz bile cebinizden aslında aylık 130 euro, 140 euro, 150 euro civarı bir para çıkacak. Sağlığınızın iyi olduğu durumlardan bahsediyorum ben. Eğer sağlığınız biraz sıkıntılıysa çok daha fazla cebinizden para çıkması gerekir maalesef. Ben bu konuda şöyle yapıyorum. En ucuz sağlık sigortasını seçtim. Ve sağlık sigortası şirketinde şöyle bir paketi vardı aslında. Eğer sağlık sigortası tutarını yıllık olarak ödersen sana %2'lik bir indirim yapacağız dediler. Ben de yıllık olarak ödedim ve hani %2'lik de buradan bir indirim kazanmış oldum. Ve geri kalan para da cebime kalmış oldu. En ucuz sağlık sigortasını nasıl bulduğumu da anlatmalıyım size. Burada çok güzel bir web sitesi var. Adı Independer NL.
Burada bütün sağlık sigortalarını bulabiliyorsunuz aslında ve hepsini birbiriyle karşılaştırabiliyorsunuz. Aynı zamanda doğalgaz şirketleri için de aynı şey geçerli. Doğalgaz, elektrik, su, bütün hepsinin bunları karşılaştırabiliyorsunuz. Eğer bir araba sigortası sahibi olacaksanız mesela onu da bu web sitesi üzerinden karşılaştırabiliyorsunuz. Size en uygununu seçersiniz bu web sitesi üzerinden. Çok çok faydalı bir web sitesi. Bunu kesinlikle Hollanda'da kullanmanızı tavsiye ediyorum. Dördüncü olarak Hollanda'da en büyük gider kalemlerinizden bir tanesi ulaşım olacak. Ulaşım konusunda şu şekilde çözmeniz gerekiyor. Şimdi size iki tane taktik vereceğim. Ya bir tanesi zaten çok bilinen bir taktik. Kesinlikle Hollanda'da bisikletinizin olması gerekiyor. Yani Hollandalılar bir saatlik mesafeye kadar bisikletle gidebiliyorlarsa bisikletle gitmeye çalışıyorlar. Hatta bir kere bana yarım saatlik bir bisikletle gidebilecek mesafe vardı. Ben dedim otobüse <laughs> binerim ya falan dedim. Yağmur falan da yağıyor tabii ki bu arada. Sonra bana kızdı falan, niye dedi oraya otobüsle gidiyorsun? Bisiklet var altında, atla bisikletine, tak yağmurluğunu, bisikletle git falan dedi. Yağmur falan da yağıyorsa, hatta biraz da rüzgar varsa top taşıma kullanmaya çalışıyorum. Ama genellikle burada herkes bisiklet kullanıyor. Özellikle Hollandalılar her şey için bisiklet kullanıyorlar. Yani yağmurdan çamurdan da çok fazla etkilenmiyor genel olarak hayatları. Hatta yağmurda çamurda koşan Hollandalılar falan da görebilirsiniz. İkinci olarak ulaşım konusunda size şunu söylemeliyim. Hollanda'da top taşıma dünyadaki ve Avrupa'daki en pahalı top taşımalardan bir tanesi. Ama burada Ns::NL diye bir şirket var. Ve o şirkette tüm trenlerden falan sorumlu. Orada çok güzel aslında paketler oluyor. Mesela benim de kullandığım, hatta Anastasia ile beraber kullandığımız bir paket var. Hafta sonu tüm trenleri sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve bunun da aylık ücreti 37 euro. Yani hem bisikletiniz olur, yakın yerlere gitmek için bisikletinizi kullanırsınız. Hem de şehir değiştirmek için ya da başka yerlere gitmek için de tren kullanırsanız yani aylık olarak masrafınız 50 Euro'dan fazlaya çıkmaz aslında ulaşım konusunda. Beşinci olarak Hollanda'da herkesin tabii ki bir sim kartının olması gerekiyor. Kendinize özel bir numaranızın olması gerekiyor Hollanda'ya ait. Biz bu konuda şöyle yaptık. Şimdi bizim internet sağlayıcımız burada KPN diye bir şirket. Anastasia'nın mobil hattı var oradan aynı şekilde. Ve biz KPN'e gittiğimizde KPN'de partner paketi diye bir şey varmış. Normalde yani bir sim kartınızın olabilmesi için sınırsız da internetiniz varsa 25-26 euro civarı falan fiyatlar. Biz de bu partner paketinden faydalandık. Anastasia'nın ödediği tutar aylık 25-26 euro civarı. Benim ise ödediğim tutar aylık 12,5 euro. İçinde 50 GB internet var. Zaten harca harca bitiremiyorum. Çünkü hem evimde hem de iş yerinde internet var. Sadece trende falan kullanmam gerekiyor. Böylece cebimden aylık 25 euro yerine 12 euro çıkmış oluyor. Yani 12 euro aslında cebimde kalıyor. Aylık 12 euroluk tutarı 12 ile çarptığınızda da yıllık cebinize 144 euro para kalmış oluyor. Beşinci olarak iyi ki yapmışız dediğimiz bir şey var aslında burada. Elektrikli araba sahibi olmak. Satın alma vergisi ödemedik. Çünkü 2024'te satın alma vergisi yoktu. 2024 yılında motorlu taşıtlar vergisi ödemedik. 2025 yılında elektrikli arabaların motorlu taşıt vergisinde %25 indirim olacakmış. Devletten 2000 euroluk iade aldığımızı bahsetmiştim zaten. Bir de şu var tabii ki, elektriğin fiyatıyla benzinin fiyatını karşılaştırdığınızda elektrik %75, %80 daha ucuz. O yüzden biz de gerçekten şunu söylüyoruz. İyi ki elektrikli araba almışız Hollanda'da. Zaten verdiğimiz karar da tamamen ekonomik bir karardı. Yedinci olarak anlatmayı istediğim çok önemli bir konu var. Şimdi Hollanda'da en büyük aslında tasarrufu kiradan yapıyorsunuz. İkinci olarak da gıda fiyatlarından yapıyorsunuz. Benim ortalama olarak market alışverişim 350 euro ile 400 euro arasında değişiyor. Hani bu konuda da Marketten neredeyse her istediğimi alıyorum aslında. Yani kafamda şunu almayayım bunu almayayım gibi şeyler söylemiyorum. Ama belli başlı şeylerden yine tasarruf ediyoruz. Mesela dışarıda çok fazla yemek yememeye çalışıyoruz. Sürekli olarak evde yapıyoruz. Yani evde istediğimizi alıyoruz marketten ve yemeğimizi evde yapıyoruz. Dışarı çıkacağımız zaman falan yanımızda sürekli olarak su götürüyoruz. Mesela şöyle göstereyim size. Çünkü şirketler burada öğle yemeği falan vermiyorlar. Hani bir öğle yemeğinde bir şey yemek isteseniz 10 euro falan çıkar cebinizden. Onun yerine evde yapmak çok daha mantıklı hale geliyor. Yine dışarıda da hani kahve, su ya da ne bileyim çay falan içmek isterseniz de 3 euro, 4 euro, hatta Starbucks'ta 4,5-5 euro falan fiyatı var. Biz de onun yerine suyumuzu, kahvemizi, çayımızı hep yanımızda götürüyoruz. Hatta şöyle yeni bir şey aldım. Bunu da Türkiye'den getirdim. Kardeşim bana bunu hediye etti. Sürekli olarak bunları yanımızda taşıyoruz. Çaya, kahveye, suya dışarıda çok fazla para vermiyoruz. Aynı zamanda şöyle de bir şey var. Şunu da söylemeliyim. Hani her ay marketten düzenli alışveriş yapıyorsunuz ya. Plastik şişeler falan da birikiyor. Mesela şöyle bir plastik şişe var yanımda. Hani bunları da çöpe atmamanız gerekiyor. Bunların çünkü aslında fiyatına depozito fiyatı ekleniyor. O yüzden bunları da geri dönüşüme götürmeniz gerekiyor. Şimdi ekstra bir şey daha göstereceğim. Videoya bayağı hazırlandım bu arada. Bir de şu şekilde poşetlerden alırsanız, hani sağlam bunlar, dayanıklı poşetler. Markete de sürekli olarak poşetlerle giderseniz bu poşetlere de sürekli olarak gereksiz bir şekilde para vermemiş olursunuz. Yani benim mesela bu market alışverişi konusunda özellikle bu konuya çok fazla dikkat ediyorum. Çünkü mesela bu poşeti sürekli para vermek bana çok gereksiz geliyor. Ya da ne bileyim şişelerden bir tanesini atarsanız çöpe, boşuna 15-20 sent cebinizden para çıkmış olur. Yani bunları da bu şekilde topladığınızda, dışarıda çok fazla yemek yemediğinizde ve söylediğim konulara falan da dikkat ettiğinizde 200-250 euro cebinize para kalmış oluyor. Ve bu da şöyle bir durumda, yani marketten istediğiniz her şeyi alıyorsunuz. Evde en güzelini, en kalitelisini yapıyorsunuz. Hani dışarıdaki böyle kötü yemeklere falan da maruz kalmamış olursunuz. Çünkü Hollanda'da servis sektörü, yemek sektörü falan bunlar felaket. Ben bir kere hatta yani bir yerde bir çorba içtim. Sonra dedim bir daha Hollanda'da çorba içmem, yemek yemem dışarıda, hem pahalı hem hiç güzel değil. O yüzden poşetinizle gidin marketinize. İstediğiniz her şeyi alın. Evinizde en güzel yemekleri kendinize hazırlayın. Hem yemek yapmış olursunuz, partnerinizi mutlu etmiş olursunuz, kendinizi mutlu etmiş olursunuz. Biraz yemek yapmayı falan da öğrenirsiniz. Sonra da cebinize para kalır işte bu şekilde. 8. olarak dijital aboneliklerden bahsetmem lazım. Spotify var, YouTube var, Netflix var. Zaten bunların hepsini ben Türkiye'de kullanıyordum. Hepsi vardı. Buraya geldim, kullanmaya devam ettim. Çünkü Hollanda'da bunların fiyatları çok daha pahalı. Bunları da şöyle kullanıyorum aslında. Ödemelerin hepsini Papara'ya bağladım. Spotify mesela aylık 60 lira ödüyormuşum. Sonra Papara bana aylık 15 lira geri ödeme yapıyormuş. YouTube'da aylık 60 liraymış. Onda da 10 liralık bir geri ödeme oluyormuş. Yani Spotify'da mesela 4 ayda bir aslında kendi kendine ödemiş oluyor bu şekilde. YouTube için aylık 60 lira ödüyormuşum. Papara 10 lira geri iade ediyor. 6 ayda bir de YouTube'da kendi kendine ödeyebilir duruma geliyor. Bu da çok mantıklı bir hareket. Bir de Türkiye'deki hattım var tabii ki ödemem gereken. Onu da şöyle yaptım. Zaten internetini kullanmıyorum, aramalarını kullanmıyorum. Dedim ki siz bunu her şeyini iptal edin. Sadece açık tutmak için benim buna kaç para ödemem gerekiyor. Sonuçta hani SMS falan gelmesi gerekiyor. Bazen bir mobil uygulamaya falan girmek için kullanılıyor. Onun da aylık olarak sadece 33 liralık bir ödemesi var. 9. olarak kıyafet konusu var. Çünkü kıyafet de genel olarak giderlerimizin büyük bir kısmını oluşturuyor aslında.
Ben kendi adıma şöyle düşünüyorum. Hani kıyafete çok fazla para harcamayı sevmiyorum. Onun yerine yeni yerler görmeyi, yeni yerler keşfetmek benim için çok daha önemli. O yüzden ikinci el mağazaları bol bol geziyoruz. Hollanda'da çünkü ikinci el mağazalar çok yaygın. Burada Roermond Outlet diye bir yer var. O outlet'ten biraz alışveriş yapmaya çalışıyoruz. %70, %80 indirimler oluyor. Bir de Anastasia'nın şöyle bir alışkanlığı var. Kışın giyeceği kıyafetleri yazın alıyor. Yazın giyeceği kıyafetleri kışın alıyor. Bu şekilde gerçekten çok tasarruf etmiş oluyoruz. Mesela benim iki tane montumu yazın almıştık ve yani 150-200 euroluk bir tasarrufumuz oldu orada. Bir de zaten ben şunu yapıyorum. Kıyafetlerimin %80'ini falan Türkiye'den getiriyorum. Mesela bu tişörtü Türkiye'den almıştım. 150 lira falandı galiba. 4 euroya falan karşılık geliyor. 4-5 euro civarı. Hani Hollanda'da aynı kalitede bir şey almak isteseniz 10-12 euro cebinizden rahatlıkla para çıkar. Bu şekilde de kıyafetten de tasarruf ediyoruz. Son olarak da size aktiviteler konusunda nasıl tasarruf yaptığımızla ilgili bilgilendirmek istiyorum. Burada Ticket Swap diye bir uygulama var. Diyelim ki ben bir aktiviteye bilet aldım. Bunun da ücreti 100 euro olsun. Sonra son dakika işim çıktı diyelim. O zaman ne yapmam lazım? Biletim yanamayacağına göre Ticket Swap üzerinden biletinizi başkasına satabiliyorsunuz. 100 euroya almıştım ya bileti. Tabii ki 100 euroya satamıyorsunuz artık. Çünkü kimse 100 euroya onu almaz. 20 euroya, 30 euroya tekrar biletinizi satışa çıkarıyorsunuz. Başka insanlar da görüyor. Diyor ki 20 euroya, 30 euroya şu konser varmış. Normalde 100 euroymuş fiyatı diyor. Ve onu o şekilde alıyorlar ve konsere gidiyorlar. Çok mantıklı aslında. Bu arada tüm Hollandalılar da bu şekilde yaşıyor. Tüm otel rezervasyonlarını, tüm uçak biletlerini, tüm otobüs biletlerini önceden ayarlamış oluyorlar. Mesela bir Hollandalıya hadi 28 Şubat'ta bir şey yapalım dediğiniz zaman ben bir ajandama bakayım falan diyorlar. Bu şekilde planlı yaşamanın da şöyle bir sıkıntısı var. Uçak biletlerinizi, otobüs biletlerinizi falan önceden alırsanız. Bizim başımıza gelmişti mesela. Paris'te otobüs bileti almıştık aylar öncesinden. Ama evde renovasyon falan devam ettiği için maalesef iptal oldu ve biletimiz tamamen yandı. %1'i mi %2'si mi iade edildi, o kadar yani. Bu videoda sizlerle Hollanda'da yılda nasıl 12.000 euro tasarruf ettiğimi paylaştım. Kişi başı bu arada bu rakam. Eğer partnerinizle falan yaşıyorsanız yılda 20.000 euro falan da tasarruf edebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, bu çok önemli benim için. Eğer videolarımı genel olarak da beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.